Yarın Galatasaray Eyüpspor'a yenilirse Mourinho ertesi gün yardımcılarıyla beraber ve futbolcularıyla beraber Skriniar'ı, Fred'i dahil, Szymański'si dahil, Talisca'sı dahil, En-Nesyri, Dzeko. Onlar zaten gelir. Tadic'i dahil, Kaleci Livas'ı dahil, Livakovic dahil. Bütün takımı alır, Eyüp Sultan'a götürür. Eyüp Sultan da bir şükür namazı kılar. Kurban da keser üstüne. Sonra Eyüp Sultan türbesinde bir de dua eder. Allah'ım ne olursun bir de Trabzon'da takılsın Galatasaray, ben şampiyon olayım der. Eyüpspor Galatasaray'ı yensin. Mourinho ve kurmayları, Fenerbahçeli futbolcular Eyüp Sultan'a gider. Çünkü Fenerbahçe'nin işi şu anda Eyüp Sultan'a kaldı. Eyüpspor'a değil. Eyüpspor Galatasaray'ı yensin. Fenerbahçe Eyüp Sultan'a gitsin. Bak bu kadar söylüyorum. Bu kadar söylüyorum. Hatta ben olsam Mourinho'nun yerinde sabaha karşı gelecek Fenerbahçe gece 2'de falan Gaziantep'ten. Tesislerde bir abdest, namaz abdesti. Arkadaşlar nasıl alınıyor bu abdest falan diye sorar. Hemen Eyüp Sultan'a. Eyüp Sultan da Allah'ım ne olursun işimiz sana kaldı. Ne olursun bu Eyüp Sultan'ın hatırına, Eyüp Sultan Hazretleri'nin hatırına Eyüpspor Galatasaray'ı bir yensin diye elini açar, dua eder, etmeli. Çünkü Fenerbahçe'nin işi şu anda Eyüpspor'a değil Eyüp Sultan'a kaldı.